Oh. Hoppa!
Dur çekil. Abi.
<laughs> He? Kayıt aldın mı? Ben aldım, tamam. <laughs> Hadi gel gel. Ya kuvvetten mi korkuyorsun ya? Şşt lan. Hadi bak. Oo. Hakan. Hayır buraya gelemiyordum. Hayır hayır hayır.
ごめん、浜田。
Sprite. İşte bu. Eyvallah kral. Sağ olasın. Sağ olasın.
Geldi mi?
19. Kal.
19. Tamam.
Git lan. Hayır yapma. Yapma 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 yapma. Atlayacağım. Kimse beni öldüremez. Ah!
Özellikle intikam alındı.
Bir şey patlıyor. Herobrine patlatıyor galiba.
Beyler kaldırın.
Ha kaldıramıyorum.
Lütfen kaldır. Herobrine. Dodge. Dodge mekanik.
And his name is John Cena.
Yeah.
Beyler şuraya gelin.
Hadi hadi.
He. Oo ne olmuş lan burada?
Ami sen gelene kadar.
Harbi Namici ayakta uyuyor la.
Hatta alan Üsküdar'ı sikti amına.
Oo örümcek. Örümcek ağlarını kırabiliyor mu? Özerk ne yaptın sen? Örümceği çektim buraya Özerk. Özerk kaç! Özerk kaç! Özerk kaç! Özerk kaç! Özerk kaç! Kaç! Özerk. Oo. İmdat imdat. Yo.
<clears throat>
Özerk, ha burada mısın?
Ha.
Ne var orada?
Bir şey yok, bir şey yok.
Bu arada şey açıldı, vent açıldı. Haberin olsun da.
Bir şey olmaz.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok. Hop. <laughs> Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Devam etmiyor.
Gel gidelim.
Bu ne? Düdük. Ha, şeyi uzak tutmak için.
Herobrine geldi.
Şaka mı?
Ölebilirim her an, haberin ola.
Yapma. <laughs>
Ya Namiji.
Hakan gel hemen.
Bu kadar takıl olamaz.
Kanka Fire Exit kilitlemişler.
Altıma ettim. Beni kovaladı.
Tamam.
Aa!
<laughs> Ne bileyim.
Bu arada taret var, çok tehlikeli yerde yani. Hani anlayamazsın tam burada. Ben az önce buna şey oldum. Yakala!